Ay. Arkadaşlar Kameraman bir bana anime kızı dansı yapıyordu kahvesım olmuş pardon. Selamlar, Kameraman çizgi romanlarının 60. bölümüne hoş geldiniz. Ve bugün ne yapacağız? Speedrun yapacağız. Başka ne yapacağız? Tamam, hemen yapalım çünkü bu üçüncü deneme oldu. İlk soru Body'den gelmiş. Bir, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 6. İfşa. Bu seri ilk ne zaman başladın? 17'ye ama başka bir seriye diyorsanız ben onu anlamam. 3. Başka sevdiğin bir dizi veya film hakkında resimler paylaşacak mısın? Tabii ki de. Dolls veya Squid Game veya Hunter. Hayır. Hayır ben K-pop Demon Hunter sevmiyorum. O kız filmi. Sevmiyorum ben. Başka bakalım. Abi Michael'ın karizmadan istiyorum. Çok hemen de gelir kardeşim. Umarım like atmışsın.
Kameraman çizgi romanları.
Sus. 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 Soru cevap part 1'deki ben. Ben iyi yapamıyorum. Kardeş bana bakma. Ben iyi yapamıyorum. Pardon. Şimdi diğeri var. Pofuduk Sans'tan gelmiş ama ne kadar geldiğini bilmiyorsunuz. Ne kadar geldiğini bilmiyorsunuz. Çok fazla. Hemen başlayalım. En sevdiğim film ne? Tabii ki de Mega Zeka. 2 artı 2 dünyanın en sorusu. 4. Tabii ki de 4. Ama maalesef 5. Hayır, hayır cevap, hayır gerçek cevap 4. Şimdi soru VM3'te yani AG çalışanından neden bu kadar naziksin? Çok naziyim. Kesinlikle baksa çok iyiyim. Neyse. Favori oyunlarım çok fazla var. FNAF'tan Roblox'ta çok fazla var. Yaşımı söyleyemem, bu bir sır. Kaçıncı sınıf? 6. Favori mevsim kış veya yaz. En sevdiğim hayvan kuş. Undertale'den en sevdiğim karakter Frisk. En sevdiğim Undertale evreni OG Undertale evreni. En sevdiğim renk koyu mavi. Kedi mi köpek mi? Köpek. Kola mı sarı kola mı? Yani sarı kola mı? Sarı kola. Birden fazla. Kötü iyi sanslar.
İyi. Bu kadar. Çok güzel oldu. Bence de çok güzel oldu oğlum. O hem şey de geldi. Bir dakika, başka da var mı? Bakalım. Gerçekten de bence vardı değil mi? Yani başka yok. Yani birisi de soru sormuş. Defne var ya kardeşim. Ha bir dakika, bir tane daha soru sormuş. Birden fazla soru sorabilir miyiz? Tabii ki de. Ama sonra 1 milyon tane ne soru sormayı başardı. Evet işte öyle. Bir dakika şunu kapatayım. Heh. İşte böyleydi. Eğer videoyu beğendiyseniz teşekkür ederim. İşte öyle. Abone olabilirsiniz ama isterseniz. Hadi bay bay. Diyelim. Görüşürüz dostlar. Görüşürüz. Abi. Abi.